Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Yani şoförlük yapacağız. Evet, şirket merkezimizi kuralım diyor. Şirket merkezimizi nereye koyalım? Nereye kuralım? Böyle göbek bir yer olsun ki her yere en azından rahat bir şekilde ve kısa bir şekilde gidelim istiyorum. Aslında Almanya tam ortada. Almanya olabilir. Türkiye kuralım mı? Edirne var, Tekirdağ var, İstanbul var. Hadi İstanbul'umuza kuralım. Ya eğitim istemiyorum. Cahil cesaretiyle dalmak istiyorum. İlk önce bir iş veriyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi İstanbul'dan İstanbul'a taşıyoruz. Yani İstanbul içinde bir yere taşıyoruz. 433 euro kazanacakmışız bu teslimatta. Ve pazartesi sabah 10'a bize ışınlıyor. İşimiz de boş varilleri taşımakmış. Bakalım. Ben Euro Truck Simulator'ın ilkini oynamıştım. Yani birincisini. İkincisini hiç oynamadım. Nasıl bir şey bizi bekliyor ben de bilmiyorum. Evet. İşte bayrak orada bayrak. As bayraklar as. Artık bir tır şoförüymüşüz. Hayırlı olsun. Kendi nakliye şirketinizi kurdunuz. Ancak henüz yeni bir çekici alacak paranız yok. Fakirliğimizi yüzümüze vuruyor. Alırız alırız, sıkıntı yok. Devam diyorum. Bunları geçiyorum. Evet, şu an tırın üstündeyiz arkadaşlar. Sağ tarafımızda navigasyon var. Şöyle tırımızın içine bir bakalım. Iveco'nun bir tırıymış. Şu anda limandayız büyük ihtimal. Ve artık başlayalım. Bismillah. Şöyle ufak ufak yolumuzu alalım. Gerçi yanlış yerden gidiyorum. Şuradan çıkacağım galiba. Evet, yola sanırım buradan çıkacağız arkadaşlar. Şöyle biraz geniş dönelim. Aç bakayım kapıyı Veysel Efendi. Hadi bakalım. İlk işimizi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Yalnız böyle bir dönüş yok. Tırcılar görse küfreder, yemin ediyorum. Sanırım şu sinyaldi. Değilmiş. Şöyle sola doğru dönelim. Sinyali nereden veririz onu ayıkamadım yalnız. Ve kısa yollara bir bakalım. Sinyal falan onları bir öğrenelim arkadaşlar. Kuralına göre oynayalım bu oyunu.
Evet, tuşlarımıza bakalım. Tamam. W, S, A, D bunlar tamam. Right shift, sol shift vites yükseltiyor. Vites düşür, right control. Tamam, okey. Boşal yokmuş. Vites arttırma yok. El freni space. El freni space. Buna ben de varım. Sinyal göster bana, sinyal. Yumuşak G, sol sinyal falan. Şöyle bakalım. Tamamdır. Ben sinyali öğrendim. Gerisi benim için önemli değil. Işıkta duralım. Sağa döneceğiz. Sinyalimizi de yakalım. Bakalım ne kadar sürecek bu yol. Oyunun dediğine göre 11 dakika. Sola döneceğiz. Tabelalar bile bizim tabelalarımız. Hanım çok güzel yapmışlar oyunu. Bak ilk oyunda İstanbul, yani Türkiye yoktu. Başakşehir falan. Karşı taraftayız. Avrupa yakasında geziyoruz şu anda. Avcılar Edirne diyor. Düz devam edeceğiz. Yalnız bu arada 80 kilometrede hızlı gidiyorum. Yani bu çok hoş bir durum değil arkadaşlar. Sağda kimse yok, geçebilirim. Ankara istikametine doğru devam ki. Şoförlük zor iş arkadaşlar. Öyle oyunlarda oynadığımız gibi değil gerçek hayat. Bir de şoförlere sorun neler çekiyorlar. Yani öyle böyle değil. Evet, şimdi yavaşlayalım. İleriden sağa döneceğiz. Şöyle biraz yavaşlayalım. Sinyali verelim. Evet, gelen giden yok oradan. Şöyle bir dönüş yapalım.
Biz ağır vasıtayız arkadaş. Sağdan sağdan tın tın gideceğiz. Ha, yeri gelecek makaslara girmeyeceğiz mi? Kralına gireriz. Rahat olun. Şimdi yol buradan sağdan devam edeceğiz. Şimdi çok keskin bir dönüşümüz var şurada. Ve biraz yavaşlayalım. Şöyle geniş döneceğiz. Bir daha döneceğiz. Şöyle. Ne güzel döndük be. Buradan sol. Şuradan döneceğiz. Sinyal de verdik. Ve teslim yerimize geldik. Tamam. Teslim yerimize geldik ama nereye park edeceğiz? Şöyle. Sağa sola biraz keselim. Nereye park ettirecek? Yok, buralara park ettirmedi. Neden? Enteresan. Nereye park edeceğiz acaba arabayı? Dorseyi nereye park edeceğiz acaba? Onu niye söylemiyor? Buraya mı bırakacağız böylece? Teslimatla ilgili tamam. Şimdi tedbir elden bırakmayıp önden girelim. İlk oyun bu arkadaşlar. Şöyle bir önden dalalım. Biraz ısınalım, sonra geri geri park ederiz. Hadi bakalım şöyle de dönelim. Şuraya böyle diklemesine bırakacağız. Evet. Evet, tırımızı bıraktık. İlk teslimatı gerçekleştirdik. Mükemmel dedi. Hiçbir şekilde kazamız olmadı.
Evet, bakalım. Şimdi ne yapacağız? Yolun götürdüğü yere diyor. Büyük ihtimal bir serbest sürüş yapacağız arkadaşlar. Biz görev alacağız. İlk oyundan hatırladıklarım, aklımda kalanlardan bahsediyorum. Burası şirketin merkeziymiş. Sıradan bir garaj. Belki çok iyi değil ama en azından şimdilik iş görür diyor. Katılıyorum. Haydi sürelim. Biraz sürüş yapalım. Aracımız yok ki sürelim. Şöyle işlere bakalım o zaman. Ne tür işler yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Tek seferlik işler. İstanbul'dan Edirne'ye 3591 euro diyor. Evet, hadi gidelim. Bence de. Şu an en yükseği zaten o. Hadi bu işi alalım. Şu an arkadaşlar zaten bir dorsemiz olmadığı için mecburen oradaki verilen işlerden birini yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda zaten dorselerimizi alırız. Hatta bir filo falan kurarız. Evet, şu anda da mesela farklı bir dorsedeyiz. Böylelikle aslında her dorseyi de deneme fırsatımız olmuş oluyor. Bu da tabii ki bizim için bir avantaj. Nereden çıkacağım? Şuradan mı çıkacağım? Sağdan soldan çık diyor. Şöyle biraz geri alalım. Evet, burada kapı kapalıydı. Şimdi açıldı. Ben de bu kapı açılacak zannettim sağdaki. Evet, sinyalimizi verelim. Şöyle yola çıkarken şöyle sağımıza solumuza bir bakalım. Nereden döneceğiz? Şuradan döneceğiz sanırım. Yanlış yoldan gidiyorum bu arada. İlk soldan dönmem lazımdı. Bazen navigasyon gerçekten yanıltıyor. Neden yanıltıyor bilmiyorum. Bak şu anda bana terste olduğumu söylüyor. Döneceğiz mecburen. Tabii arkadaşlar zamanla ben oyuna alışacağım. Eyvah, çok hasar verdik ya. Gitti 80 euro.
Dorsaya da oturduk. Şuradan yukarı çıkalım. <clears throat> Bakalım Edirne'ye kadar nasıl gidecek bu yol? Yalnız frenler gerçektenmiş. Ben hızı kesmek için basıyorum durmaz diye. Biraz da zorluyorum ama gerçekten duruyor. Güzel duruyor. Evet, şu anda döndük. Doğru yolda. Hadi gidelim Edirne'ye. Böyle bir dönüş yok. Lan gerçi gene aşağı yola sokuyorsun beni. Oradan da girebilirmişim kestirmeden yani. Biraz hız keselim. Edirne Ankara diyor. Dönelim. Takma oraya. Ne fena değil. Bir sağa daha koyuyoruz. Edirne Ankara tabelamızı gördük. Arkadaşlar siz benim gibi kullanmayın. Sağınıza solunuza bakın mutlaka. Ben çok fazla bakmıyorum. Şöyle soldan bir dorse geliyor ama biz sola geçeriz. Arkamızda olursa. Yani bu oyunlar aslında güzel oyunlar. Seviyorum bu tür oyunları. Eğleniyorum da oynarken. Hem boş vaktinizi geçirmek için de güzel oluyor. Hem de diğer farklı duyguları yaşıyorsunuz. Mesela hiç araba kullanmayan arkadaşlar varsa da işte böyle araba da kullanmış oluyorlar. En azından bir araba kullanmaya da bir alıştırma olmuş oluyor. Bu niye bunlar durmuşlar burada ya? Durmayın oğlum. Işık mı var? Yok, ışık da yok. Manyaklar durmuşlar burada. Sağa döneceğiz diye hepsi durmuş. Şimdi İbrahim Tatlıses'in bir türküsü vardı. O çalacaktık şimdi. Yallah şoför yallah diye. Ey yavrum ey.
Yallah şoför yallah ne bekliyorsun? Yallah şoför yallah ne bekliyorsun?
Sağa geçelim. Büyük ihtimal döndürecek bizi. Evet, Edirne tabelamızdan 50 diyor. Biz ne 50'si ne 60'ı gidiyoruz biz.
Dön bakayım. Ey yavrum be. Ne döndük be. EDS varmış. Burada bizim fotoğraflarımızı çekerler muhtemelen. Şöyle sağa doğru kayalım. Evet, bundan sonrası düz gidiş sanıyorum. Şöyle sola geçelim. Evet, İstanbul'un olmazsa olmazları HGS ve OGS gençler. Yani şu anda da yine bir gişedeyiz. Tamam, ne bağırıyorsun, geçeriz. Allah'a kızdı bize ya. Sağa geç, sağdan geç. Çekici kantarında durun diyor. Şuradan devam edeceğiz. Oradaki çekici kantarında duracağız. Aracı tartacaklar muhtemelen. Evet, şimdi 25 ton bir ağırlığımız varmış. Hayırlı yolculuklar dedi. Devam edelim. Bu denetim istasyonları arkadaşlar böyle denetliyor ağır vasıta araçları. Kaç kilo taşıdığı, eğer fazla bir yük varsa ona müsaade etmiyorlar yola çıkmasına. Oyunun bu gerçekçiliğini de çok beğendim. Böyle tekrar şu araba geçsin, sola geçelim. Geçtik. İşte müzikle oynanması lazım aslında bu oyunun ama işte teliften dolayı müzik de koyamıyorum ya. Normalde ne güzel müzikler çalarım ben buna. Cengizler, Orhanlar, İbrahim Tatlısesler, neler neler. Çok hızlı gidiyorum bu arada. Sizce peki en iyi araç hangisi? Yani bu oyunu oynayan arkadaşlara soruyorum. Mesela bu MAN iyiymiş. Iveco da iyi. Ben Iveco'yu seviyorum. Önceki oyunda da Iveco alıyordum genelde. Hem daha ucuz oluyordu hem de daha çok alıyordum. Ve rahatını da seviyorum açıkçası. Değil mi? Ne güzel sesi var değil mi böyle? Dinlendiriyor sanki adamı ya. Masal gibi, ninni gibi.
2 saat 25 dakikalık yolumuz kalmış. 162 kilometre. 162 mi 82 mi? Onu da tam görmüyorum. 182 kilometreymiş. Arkadaşlar bu arada yollarda bazen kızabiliyoruz. Tır şoförlerine ya da ağır vasıta büyük araç kullananlara bazen yolda gerçekten çok yanlış ve dengesiz gidenler de olabiliyor tabii ki. Zor. Bu aracı kullanmak zor. Yani normal bizim kullandığımız B sınıfı araçlar gibi değil yani. Çok başka ve çok zor. Yani kör noktaları vesaireleri bayağı zor. Mesela ben şu anda kullanıyorum ve keyif alıyorum açıkçası. Ve onlarla empati yapmamı da sağlıyor. Çünkü bir anda önümdeki araç durursa ani fren yaptığımda bu araba durmayabilir. Ters yola girince ne kadar zor dönüyoruz görüyorsunuz. Yani hem onlarla empati yapmamı sağlıyor bu oyun. Hem de dinlendiriyor biraz da olsa. Yani bir zaman harcıyorsunuz ve bu örnek veriyorum bir iki sefer yapıyorsunuz, bir bakıyorsunuz işte bir saat geçmiş. O yönden güzel. Ramazan'da çok oynardım bu oyunu. Oruçluyken. Zaman geçsin diye boştayken böyle evdeyken iftara kadar oyalanırdım bu oyunla. Bu oyunun bende anıları çoktur o yüzden. Sağdan da Tekirdağ İpsala'ya gidiyormuş. Bak yolu güzel göstermişler. Şeridi de ortalamak istemiyorum. Soldaki arabaları da görmek adına. Çünkü bir taraftan birazcık şey veriyorum. Ben genelde soldan boşluk bırakıyorum sağdan ziyade. Sağı kurtarmak kolay, solu kurtarmak çok zor. Kornası neydi bunun ya? Ha bak L ışıkmış mesela. Bu güzel. Uzun kısaydı herhalde bu da. Kornası bu selektör. Evet, kornamızı da bulduk. Çala çala devam. Benzinimiz ne seviyede? Benzin var, iyi, sıkıntı yok. Benzin almamıza gerek yok.
Ve oyun o kadar güzel ki benzin alıyorsun, dinlenmeni söylüyor. Mesela belli bir süre araç kullandığın zaman dinlen diyor. Gözlerin kapanıyor falan böyle artık. Onu kamerayla yapıyorlar. Çok hoşuma gidiyor. İstesen de gidemiyorsun. Belli bir süre ara vermek durumunda bırakıyor seni sürmeye. Bu arada ben Man'ı da sevdim. Gerçekten Man'ı sevdim. Biraz parayı bulalım da. Man alalım bir tane. Gerçi Volvo'nun eskiden hatırladım. Yani ilk oyundan hatırladığım Volvo dorseler de vardı. Volvo'nun çekicileri de güzel. Türkiye içinde mi kalsak ya, böyle İstanbul, Edirne, Tekirdağ'a gitsek gelsek. Ama tabii ki Avrupa'ya da açılmamız lazım. Özellikle kendi dorselerimizi aldığımız zaman Avrupa'ya uzun yollara gitmemiz lazım ki para kazanalım. Önceden kredi alınıyordu. Banka kredisiyle araç alabiliyordun. Sana bir kredi miktarı veriyordu. Acaba hala öyle mi bilmiyorum. Zamanla öğreniriz onu da. Şu an bir saatin altında bir vaktim kaldı. Yine gişelere geldik. Şöyle biraz yavaşlayalım gişelerde. Yine muayeneye gireceğiz. Yine bir muayenemiz olacak arkadaşlar. Şöyle en sağa doğru ilerleyelim. Şöyle sağdan devam edelim. Evet, şurada biraz sıraya gireceğiz. Evet, güvenlik görevlimiz de orada. Tamam, o da tarttırdı. Şimdi biz de tartılalım. Evet, 25 ton. Herhangi bir şey almadık yolda. Biz de bekleyelim böyle. Bu araçların kalkmasını bekleyelim. Evet, kimse yok. Şöyle çıkalım. Evet, Edirne'ye de girmiş bulunmaktayız. Bir ufak sürtmemiz var diyelim. İlk başta yolu kaçırdığımız için. Onun haricinde pek bir şey yok. Gayet güzel geldik. Hoş geldik yani.
Şimdi sağdan içeri girelim. Yalnız dorsemiz de bayağı uzun değil mi? Çekil hadi. İki. Ya işte gitmiyor, anladın mı? Ben de bunu sevmiyorum. Ya git ya. Önüm boş. Ak git. Şimdi ben onu sollarım ileride. Ya geç sen sağa. Senin ne işin var solda? Zaten basmıyorsun da. Şimdi bunu birazcık sollayalım mı? İleride dönmemiz lazım ama bu da gazlamaya başladı. Bakalım bunu geçebileceğiz mi? Yolun dönüşüne kadar. İşte en sevmediğim yerler. Bas frene. Bas frene. Şöyle bir selektör yapalım da çekilsin. Evet. Güzel solladık. Birazcık yavaşlayalım. Bazen yolda çok olur. Böyle iki tırın birbirini sollama muhabbeti. Benim de hoşuma gider yani. Tabii tehlikeli oluyor onlar yaptığı zaman ama genelde. O yüzden ben biraz mutlu oluyorum açıkçası. Bu arada belli bir hız sınırını geçtiğim zaman yukarıda kırmızı yanıyor. Bakın şu anda yanıyor mesela. Demek ki 55 kilometre falan civarı buranın hızı. 50 kilometre. Evet, 70'e çıktı şimdi. Evet. Yolun kilometre şeylerini de 70 ise 70, 80 ise 80 onu da ekrana veriyor. Gayet güzel, hoşuma gitti. Ben bu oyunu oynarım ya. Bunun serisini yapalım. Böyle kariyerimizi arkadaşlar böyle paylaşalım. Her gün bir bölüm en azından. Her gün bir bölüm yapalım. Işıklandırma ne güzel. Bizim bu Türkiye'deki ışıkları yapmışlar gerçekten. Bak mesela bu teres atladı direkt yola. Atlamaması lazım. Her gün böyle bir iki yolculuk yapsak. Bazen sadece videolarda diyorum araba alım satımı yaparız. Yani bu dorseleri satın alır onları süreriz. Test sürüş falan da yaparız. Oyun içi yaparız ya bunları. Eğer tabii yeteri kadar beğeni ve izlenme gelirse gerçekten çok fazla şeyler yapabilirim arkadaşlar. Ya nasıl dönüş o ya? Bak bakayım biz öyle dönüyor muyuz? Evet, dönmüyoruz çünkü dorseye vuruyoruz öyle yapınca. Bak mesela ona sinirlendim, dorseye vurdum. %2 de hasar verdik dorseye. Şimdi bu bizim paramızdan kesilecek.
Evet, varış noktasına geldik. Şuradan içeri gireceğiz. Yaptığımız yolu tam Türkiye yemin ediyorum. Evet, şu anda yine tedbir elden bırakmayalım. Düz dalalım. Düz bırakalım şöyle. Evet, sağ taraftan bırak diyor baba. Hemen şöyle sağa doğru yanaşalım. Evet, dorsemizi de ayıralım şimdi. Evet arkadaşlar, bunu da bıraktık. Mükemmel dedi. Bir şeyler yaptık. İlk önce şöyle değerli yük diyelim. Oralardan bir şeyler çarpmaya çalışalım. Değerli yükümüzü öncelikle yükseltelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Devamını çekeceğim. Dediğim gibi bu kariyeri birlikte yapacağız. Bütün kariyer oyunu boyunca her şeyi beraber sağlayacağız sizlerle. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.